Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde transform yani dönüşüm özelliklerini inceleyeceğiz. Hemen After Effects programını açtım. Yeni bir sahnemi oluştur. Şu sahneyi sileyim, yeniden oluşturayım. Adına transform özellikleri diyorum. Okey. Arkadaşlar size buradan bir şeyden bahsedeceğim. Bakın daha önceden doküman eklemeyi görmüştük arkadaşlar. File deyip buraya attık arkadaşlar. Ondan sonra bunu buraya sürüklüyoruz timeline'ımıza. Bakın arkadaşlar. Buraya geldi. Yani bu buraya attık arkadaşlar. Burası bizim her şeyimizi yapacağı yer. Ama arkadaşlar yani nasıl desem ilerletince arkadaşlar bakın gözükmüyor. Yani bu ilerledikçe. Bu sorunun yani tam olarak ne olduğunu ben de bilmiyorum arkadaşlar. Bu şekilde bunu buraya e, bunu tıklayıp delete ediyorum. Bunu sürüklüyorum. Bakın arkadaşlar bu şekilde yapmayacağız. Artık bunu da siliyorum. Şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Çalışmalar ders beş. Bu şekilde sürükleyip de yapacağız arkadaşlar. Her dersimizde o şekilde yapacağız. Bu biraz yorucu ama en kalıcı yöntem arkadaşlar. Bunu tutuyorum. After Effects'ime buraya sürüklüyorum. Daha sonra bunu arkadaşlar buraya atıyorum. Bakın sahnemize geldi. Mouse'umuzun orta tuşu ile ileri geri yapabiliriz. Veya boşluk tuşuna basarak el çıkıyor arkadaşlar. Mouse'umuzun önce boşluğa sonra mouse'umuzun sol tuşuna basarak sağ sol yapabiliriz. Veya buradan yüzde yüz, yüzde dört yüz gibi özellikler yapabilirsiniz. Fit up to yüzde yüz diyorum. Bakın arkadaşlar. Transform yani dönüşüm. Burası çok önemli bir kavram arkadaşlar. Burayı yani çözmeniz önemli arkadaşlar. Öncelikle neyden başlayalım mesela? En alttan başlayalım. Bakın arkadaşlar. Opacity diyor. Yani saydamlık. Bu yüzmüş arkadaşlar. Buna sıfır dersek sıfır deyip enter'a basıyorum. sıfır dedim. Bakın gitti arkadaşlar. Veya ne diyelim? elli beş diyelim. Bakın biraz daha açık açık oldu. seksen beş diyorum. Daha da açıldı. Veya buna üstüne gelip hiçbir şeye basmadan üstüne geliyorsunuz. Mouse'unuzun sol tuşuna basarak sol sağ yapıyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Saydamlık. Arkadaşlar bu da rotası. Bakın. Böyle çevirebilirsiniz arkadaşlar.
Buna reset derseniz her şey Ferrari sahnemize attığı gibi olur. Yani başa sarar. Reset dedim arkadaşlar. Bunu ne yapıyorum? Küçültüyorum biraz. Bu şekilde. Buradan küçültebilirsiniz arkadaşlar. Bakın ee, rotası var arkadaşlar. Bakın bu şekilde dönüyor arkadaşlar. Bu şekilde bakın. Ama dönerken de burada bakın arkadaşlar, şöyle bir nişan işareti var. Orta noktayı baz alarak dönüyor arkadaşlar. Bunu ne yapabiliriz mesela? Bakın arkadaşlar, şu yukarıda şurada pan point yani anchor point var. Buna bir kere basıyoruz. Bunu arkadaşlar yukarıya getirdim. Bakın şuraya koydum. Şuraya. Tekrardan rotasına gidiyorum. Bakın bu sefer üstten sağ dönüyor arkadaşlar. Bu şekilde. Kontrol Z yapıyorum. Tekrar buraya basıyorum. Bunu ortaya alıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar skalası var. Skalası büyüyüp küçültmek bu şekilde. Buradan veya şuna basarsanız arkadaşlar şu işareti sadece height yani yükseklik. Bu da width genişlik. Ama buna basarsanız ikisini orantılı bir şekilde yapar. Ha, skalayı ben bu şekilde yapmak istemiyorum. <clears throat> Elimle yapmak istiyorum diyorsanız arkadaşlar, bakın burada köşelerde kareler var. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir de pozisyon var arkadaşlar. Bunu küçültüyorum. Şuraya çekiyorum. Bakın arkadaşlar. Pozisyon yukarı, sağa sola. Bu şekilde arkadaşlar. Reset diyorum. Arkadaşlar şu an yani göstereceklerim bu şekilde. Burayı projelerde kullana kullana daha iyi bir şekilde de öğreneceksiniz arkadaşlar. Bakın buraya bir kere tıklayıp Enter derseniz, araba yazarsanız bunun ismi araba olur arkadaşlar. Yani bunun ismi ama ana ismi Ferrari arkadaşlar proje kısmında. Bir de şurada bir mavi çizgi var. Bu projemizdeki arabanın katmanındaki renk. Yani bunu neden yapmışlar? Yani sesleri, resimleri, videoları ayrı bir şekilde renklendirmek için kullanabilirsiniz arkadaşlar. Mesela ben yellow yapacağım. Bakın. Yani bu ne anlama gelsin diyelim projemizde. Resim anlamına gelsin. Yani bu şekilde arkadaşlar. Bunu ne yapalım? Farklı kaydedelim. Save as, Save as, çalışmalar, ders beş.
Transform özellikleri diyorum. Kaydediyorum arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadar. Hoşça kalın.